While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta Pet Simulator X oyununu oynayacağız. Yani kasılacağız, edeceğiz falan fistan. Oyuna yeni güncelleme geldi. Anime Exclusive Update Hype Gift. Yani gift veriyormuş. Random Multipliers diye bir şey gelmiş. Voice Trading Plaza. Yani Trade Plazasında mikrofon açma özelliği gelmiş. Please Donate Boot diye bir şey gelmiş. Lucky Blocks. Quantity yani bitti mi diyor ya da devam mı ediyor diyor, bilmiyorum. Burç Possible Diamonds diye bir şey gelmiş. Boot Sale Alerts diye bir şey gelmiş. More Anti Hex. Hackleri önleme antisi gelmiş. Book Fixed. Her hafta güncelleme. Buradan günlük ödülümüzü alalım. Şurada hani beş dakikada bir ödül diyordu ya. O sadece şeyler içinmiş. Güncelleme gelmeden önceki beş dakikada girenler içinmiş. Sonbahar etkinliği kaldırılmış. Bina buradaydı, kaldırılmış. Exclusive dediği şey de bu. Yeni şey. Robux'ta alınan şey. Bir de bu şeylerin üstünde yıldız mı ne varmış herhalde. Evet bu. Bak mesela bundan yıldız çıkıyor. İki katı şey çıkıyor. Çarpan gözüktü hemen kırdığımız için. Gitti. Burada da var mesela bir tane. Lucky bloklarını kaldırdı sandıydım. Lucky bloklar kalkmamış, burada duruyormuş. Tamamdır. Her zamanki gibi gene biz şeyi çıkaramıyoruz. Ucu. Oyundaki tek güncellemeler bunlar. Yeni bölge ya da yeni yumurta yok. Gelen tek şey buymuş. Neyse, bir tane de burada buldum yıldızlı şey. Daha fazla şey veriyor.
Biz yumurta çıkaramıyoruz şu Lucky Block'lardan ya. Millet çıkarıyor ama yok, bize gelmiyor. Bir de güncellemede stand geldi. Sanırım bunu almak için Donate Me diye bir oyunu oynamamız lazımmış. Bu şekilde geliyormuş. Bana geldi bu şey. Stand bu şekilde. Güncelleme bu şekildeymiş. Gif'i alamadım. Oyuna güncelleme gelmeden beş dakika öncesinden girmem gerekiyormuş. Neyse bakalım. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.